Evet, şimdi iki eğri arasında kalan alanı bulmakla ilgili bir son örnek daha yapalım. Garanti bir şekilde konuyu öğrendiğimizi anlamak için. Peki ne diyelim? Y eşittir x küp ve y eşittir x eğrileri ile bağlı alanı bulunuz. Eğrileri ile sınırlı alanı bulunuz diyeceğiz. Böyle bir soru nedir şimdi? Bu eğrileri ile sınırlı, yani bu eğrileri ile ne diyelim bağlı alanı, bağlı toplam alanı bulunuz. Soru böyle bir şey olsun. Bunu nasıl yapacağım? Şimdi ilk adımım neydi? İlk adımımı bir önceki videoda söylemiştim. Bunların kesiştiği noktaları bulmamız gerekli. Kesişim noktalarını bul. Bu eğriler hangi noktalarda kesişiyor? Bunun için ne yapacağım? Bu ikisini birbirine eşitleyeceğim. X küp eşittir x. Burada x değerleri bulmaya çalışacağım. X küp eksi x eşittir 0. Burada x parantezini alırsak x parantezinde x kare eksi 1 eşittir 0. Çarpanlarını ayırırsak x kare eksi 1'i x eksi 1 çarpı x artı 1 eşittir 0'dır. Dolayısıyla buradan kaç tane x değeri buluruz? X eşittir 0, x eşittir 1 ve x eşittir eksi 1. Demek ki bunlar sadece iki noktada da değil 3 noktada birden kesişiyormuş. 3 noktada kesiştiklerini bulmuş olduk. İkinci adımımız neydi? İkinci adımımızda hangi fonksiyon üstte? Onu bul. Hangi fonksiyon üstte? Tabii hangi aralıkta hangi fonksiyon üstte? Yani tam Türkçesi o oluyor aslında. Peki bunu nasıl yapacağım? 3 tane nokta tespit ettik değil mi? Kesiştiği noktaları buldum. Eksi 1, 0 ve 1 noktaları. Burada üstte olan fonksiyon hangisi? X küp mü, x mi? Bunları değerlendireceğiz. Şimdi eksi 1 ile 0 aralığında hangisi üstte, nasıl değerlendireceğiz? Yerine bir değer vererek ne verelim? Bu aralıkta eksi 1 bölü 2 verelim. Eksi 1 bölü 2 verirsek x küp neye eşit olur? Eksi 1 bölü x yerine eksi 1 bölü 2 yazarsak eksi 1 bölü 8'e eşit olur. Peki x neye eşit olur? Eksi 1 bölü 2'ye eşit olur. X yerine eksi 1 bölü 2 yazıyorum ikisinde de şu aralığı kontrol etmek için. Dolayısıyla x'in daha büyük olduğunu görüyoruz. Değil mi? Pardon. X küpün daha büyük olduğunu görüyoruz değil mi? Çünkü eksi 1 bölü 8 eksi 1 bölü 2'den büyüktür. Dolayısıyla x küp burada, bu aralıkta x küp üstte. X altta. İki fonksiyon görünümü böyle.
0 ile 1 aralığında düşünelim. 0 ile 1 aralığında 1 bölü 2 verirsek de ne olacaktır? X eşittir 1 bölü 2 verin. İki fonksiyonda da birinde x eşittir 1 bölü 2, diğerinde x küpte ise ne olacaktır? 1 bölü 2'nin küpü. X yerine 1 bölü 2 yazarsak yani 1 bölü 8. Hangisi daha büyük? 1 bölü 2 daha büyük. O halde burada da fx, y eşittir x ya da fx eşittir x fonksiyonu üstte. Dolayısıyla burada da neye üstte diyeceğim? X üsttedir 0 ile 1 aralığında, x küp alttadır demem gerekli. Evet, bu şekilde neyin üstte neyin altta olduğunu bulduktan sonra ne yapacağım artık? Burada bu altta integrali kurup çöz. Adımlarım böyleydi değil mi? İntegrali kur ve çöz. Ne yapıyorduk integrali kurarken? Şöyle yapıyorduk. Sınır değerlerini yazıyoruz. Eksi 1 ile 0 aralığında hangi fonksiyonum üstte? X küp. O halde x küpten üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyonu çıkaracaktım değil mi? Aradaki alanı bulurken. Eksi x diyeceğim dolayısıyla. Dx artı bu aralığı ayrıca değerlendirmem lazım. Çünkü üstte altta olanlar değişiyor. Ne diyeceğim? 0 ile 1 aralığında ise bu sefer x eksi x küp dx yapmam lazım. Çünkü x üstte x küp altta. O halde bu integralleri hesaplayıp toplarsam sonucu bulmuş oluyorum. Peki şu integrali ilk önce yapalım. Şurayı yapalım. Nedir bu integralin değeri? X üzeri 4 bölü 4 eksi x kare bölü 2 değil mi? Bunu 0 ile eksi 1 aralığında değerlendireceğim. Bunu 0 ile eksi 1 aralığında değerlendirirsek ne olur? 0 yazın yerine 0 olacaktır. X yerine 0 yazarsak üst sınır 0 değerini veriyor. Eksi 1 yazarsak ne olacak? Eksi 1'in 4. kuvveti bölü 4 1 bölü 4. Eksi eksi 1'in karesi bölü 2 yani 1 bölü 2 bu olacaktır değil mi? Dolayısıyla bu tarafın yani şu birinci şuraya şöyle işaretleyelim de ne yaptığımızı, şu integralin değeri neye eşit olacaktır? 1 bölü 4'ten 1 bölü 2 çıkarırsak eksi 1 bölü 4 kalır. Burada da bir eksi var. O halde bunun değeri sadece 1 bölü 4'e eşittir diyeceğiz. Şurası 1 bölü 4. Bunu bulmuş olduk. Şimdi burayı bulalım. Şöyle bunu işaretleyelim. Bu ikisini buradan çıkan sonuçla toplayacağız değil mi? Şimdi ne yapacağız? Bu ifadenin integralini nasıl buluruz? X küp x eksi x küpün integralini bulacağız. Nedir? X kare bölü 2 x'in integrali eksi x küp bölü x üzeri 4 bölü 4'te şu x küpün integralini bulmaya çalışırsak bulacağımız ifade. Dolayısıyla bu ifadenin ben hangi aralıklarda değerlendirilmesini istiyorum?
1 ile 0 aralığında. Yani üst sınır olarak x yerine 1 yazacağım. 1 yazarsam neyi bulurum? 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4 bulurum. Ve alt sınır değerini yerine yazacağım ve birbirinden çıkaracağım bunları. Alt sınır değerim ne? 0. 0 yazarsak buradaki ifadede x yerine neyi buluruz? 0'ı buluruz. O halde bu ifadede neye eşit olmuş olur? 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4 ne? 1 bölü 4'e eşit. Demek ki bu integralim de 1 bölü 4'e eşitmiş. İkisini ne yapıyordum ben? Topluyordum. Demek ki o zaman bu ikisinin toplamı 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 bana şuradaki yeşille gösterdiğim integral hesabımın sonucunu verecektir. 1 bölü 4 ile 1 bölü 4 toplarsam ne olur? 1 bölü 2. O halde bu eğrilerle sınırlı alan 1 bölü 2'ymiş diyeceğiz. Bu kadar basit. Yani 3 noktada kesişiyorlarmış. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama hani hadi genel olarak bir de şöyle çizmeye çalışalım. Şu işte y eşittir x doğrusu ise, y eşittir x doğrusu ise ne diyeceğiz? Y eşittir x küp bunu 3 noktada kesiyormuş. Nasıl bir şey olduğunu tam bilmiyorum ama muhtemelen işte nasıl diyelim? Nasıl çizsek? Şöyle, şöyle ve böyle olmak üzere mesela 3 tane noktada kesiyor bu eğri, bu doğruyu ve neyi buldum ben? Şu alanların, bu alanların toplamını bulmuş oldum 1 bölü 2 olarak. Evet, bu eğrilerle bağlı alanların toplamı, sınırlı alanların toplamı bu demektir. Ve de 1 bölü 2 de benim cevabım olmuş olur. Bu video bu kadar olsun.